Merhaba arkadaşlar.
Otururum valla.
Bugün sizlerle birlikte ben yemeğe oturdum.
Ben genelde işte oluyorum 12 saat.
Yok bir geçen ay işte bizim hastamız vardı ya, hep onlarla falan uğraştık.
Savaş abi, Babi, Anne,
Sonra misafirlerimiz gelince
Bana az koy.
Neslihan teyze.
ablacığım ben de çok az alayım. Çünkü babaanne de
Abla diğeri
Koyacağım ablacığım.
yedi.
geçmiyor.
Filiz evde nasıl olsa. Ele gene şimdi çocuk okula gittikten sonra hepten
Diyorlar
Çorbası yap.
Filiz bütün gün evde kalacak.
diyor like atmayı unutmayın. Savaş abi like atmayı unutmayın.
Zeynep çorba yiyor musun anneciğim?
Yok.
Savaş hadi. Al.
Babam söylüyor.
Ekmek de al.
Like atmayı unutmayın lütfen.
Bir de 5000 beğeni istiyor baksana. 5000 beğeni.
Ay seni de.
Abone olmayı unutmayın.
Çorba yiyor musun kızım? Zeynep?
He?
Çorba.
Evet. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşundan bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir başka ne yaptım?
Şimdi hadi bakalım.
Nohut yemeği var yavrucuğum ama nohutu hiç beğenmedim.
Çok fena.
Nohut bir daha asla almam.
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Kaç saattir kaynattım kaynattım yok yine sert yine sert.
Evet, artık fotoğraflara.
Burada burada.
Savaş kaç para şey geldi sana doğalgaz?
Ne?
Yine like atmayı unutmayın <laughs>
Kaç para doğalgaz geldi?
19 lira.
diyor.
Kaç?
19 lira.
Bu benim.
19'da 2 ay değil mi?
2 aylık.
Ha, çatal kaşığım var.
Bana 17 lira gelmiş. Çok mu?
Arkalardan çevire göstereyim.
Yo.
Biz şimdi pek şey yapmadığımız için bilmiyoruz.
Şöyle önü.
Tabii kış olunca daha kötü olacak ayrı bir konu.
Şimdi ben mecburiyetten kullandığım için ben yazın sabah akşam dedim
Görüyorsunuzdur şeyim. De çatal kaşıklarım. Sağlam yerler.
duş almak zorundayım.
Ben küçük olduğum için bana küçük veriyorlar hepsini.
Abi bu bir soğuyor çözüm bitmesi ya. Bu soğuk yapıyor, sıcak yapıyor.
Mesela desem Savaş abimin.
Neyi yapıyor ben anlayamadım.
Dolar hep
Savaş abimin büyük veriyorlar.
Bir soğuk bir sıcak oluyor abi ya.
Benim küçük.
Anlayamadım. Benim servisi yapıyor.
İyice soğuyor mu?
Buz gibi oluyor.
Ufacık bir boy daha. Bakın. Telefonu bile geçiyor.
Adam ayarladı onu.
Bakın bakın. Bakın. Telefonu bile geçiyor.
Suyu çok az ya.
Ama onu adam ayarladı. Servis ayarladı bu şekilde kalsın dedi.
Şimdi ilk önce şu boyutu var.
Abi bizimkisi 2'de.
Ne?
Bakın.
Ama ikide çok sıcak oluyor.
Buradan
Duramıyoruz.
Su barı.
böyle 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 buraya doğru başlıyor.
Hayır, su barı.
Yani çok.
Belki dur bakalım. Kış olunca belki düzelteceğiz ya onu. O zaman belki olabilir mi?
Babişim yiyor. Babişim, babişkom,
Hayır, şuradaki su barı var ya.
Evet.
babişkom.
Onun 2'de olması lazım.
Bu arada YouTube'a atıyorum.
Ama çok sıcak oluyor o zaman da. Soğumuyor da.
Olur su var.
Kabi hadi kabi. Ay kabim gerçek miymiş?
Bak ondan 2'deymiş Filiz.
Hayır, sizin zaten suyun derecesi şu an 1,5'ta.
Anne. Kabim gerçek miymiş? <laughs> Kabim.
Ya
2 ideal.
2 al o zaman.
şey zaten bizim hani farklı bir şey var.
Soyadım beni okumuş.
Bizim suyu birden soğutuyor, birden ısıtıyor.
Zaten ben Babiski'den ne demiş kuzenim.
Soğutuyor, ısıtıyor. Bizde öyle bir temassızlık var.
Şuradaki sudan olabilir.
Ondan olabilir mi?
Bunu yükseltmem lazım. İçindeki su barı, peteklere giden su.
Onu şey yaptılar ama şuradan boşaltmışlardı. Biz boşalttırdık onları, bayağı su ayarını falan yaptılar.
İşte o yüzden bunu şimdi 2'ye takmam.
Alikan yapmıştı.
Ben bu arada
Dur bakalım şey olacak ya şimdi. Havalar soğuyacak ya.
Açayım mı bunu?
6 yaşındayım.
2'ye getireyim mi, kalsın mı?
Getirme gidiyorsun. Sıkıntı yok.
Yo nasıl istiyorsan.
5 6. Bu arada arkadaşlar elinizi şöyle hepsini çıkardığınız zaman 10 oluyor. Bakın bir parmak, iki parmak, 3 parmak, 4 parmak, 5 parmak, 6
Su da vermiyor bu. Çıkıyor mu?
O biraz zor döner ha.
parmak, 7 parmak, 8 parmak, 9
Dönüyor mu normalde?
Dönüyor.
parmak, 10 parmak. Bakın 10 oluyor. Şimdi herkes yemeğini yiyecek.
Dönüyor.
Küçük, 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 küçük.
İki de burada.
Arkadaşlar burada ben buraya şu kameraya bakınca öyle şey işte burada
Tamam.
Tuz falan, tuz da isterseniz hepsi burada.
baktım gözüküyor. Kendime bakınca mesela ben kendime bakıyorum mesela.
Zeynep tutar mısın biraz?
Ekmek alın ablacığım.
Bakın burada kendim varım. Kendim bu.
Ayarlarını yapmam ama bir dikkat et sen.
Hadi bakalım yiyelim. Çorbam var. Bu mercimek çorbası mı?
Ezogelin kızım mercimek sayılır.
Mercimek bir de ezegirge <gasps> dökelim
İçine pirinçle bulgur koydum.
Al koy.
anne.
Kaşıma.
Bakın. Ezogelinin içinde parçacıkları var.
Nohut berbatmış.
Bakın.
Asla almam bir daha. Kaç saat bak kaynadım.
Onur'dan mı almıştık biz onu?
Onur'dan.
Ezegirgeli yoksa.
Bak sen dökme sakın. Sakın dökme bak. Heh.
Artık yani bir yemeğe de ikinciye su eklenmez ki. Eklemeye kalksam.
Arkadaşlar çok sıcak. Anne yani bu kadar sıcak mı? Yoğurt yok mu?
İşte yoğurt çılbır yaptım.
Yoğurt içinde yoğurt yok. Hayır.
Hı, evet.
Çorba güzel ama
Kaç saat? Bak kaçta ben onu başladım? 2'de mi 1.30'da mı ne kaynatmaya başladım?
yoğurt yok.
Kaça kadar? 4'e kadar mı? 4.30'a kadar mı? Yok.
Şeyin bulguru güzel ya Bim'in.
Arkadaşlar babam bana kolonu alacak. Kolonun çok bayağı bayağı çıkacak.
He, onun her şeyleri, nohutu, her şeyi güzel Bim'in.
Ama ben onu azaltacağım.
Her şeyi, fasulyesi
Fasulyesi nohutu güzel. Oradan alıyorsun.
Kulaklık tabletimi alacak
de güzel. De biz
Ama
bu arada.
Multinet'le alıyoruz. Multinet'le bir Onur'da geçiyor, bir şeyde geçiyor. Karpa'da geçiyor da Onur'un hiç beğenmedim.
Karpanınki de güzeldir ya.
Karpa'nın, bu defa Onur'a gittik. Oradan aldım, hiç beğenmedim.
Benim kuzenimin adı Nehir bu arada. Benim adım Zeynep zaten.
o zaman kalk olamaz.
Şimdi Onur'da dökme var ya, istediğin kadar alıyorsun.
Seçeceğim.
Ondan ben hani kuru bakliyatı Onur'dan alıyorum.
Anne yoğurt ver, yoğurt ver. Aha aha en şeyim unutkan.
Ama fasulyesini de beğenmemiştim. Bir defa aldığımızda.
Ne güzel Zeynep.
Şimdi şunu çok.
Biz hiç değiştirmedik. Hep BİM.
Bim'in çok güzel.
Annem bunu ya büyük gibi kesmiş. Büyük büyük. Büyük değil mi lan? Büyük büyük.
Biz de bayağı bir yemek paraları da alıyoruz. Kartıyla, multinetiyle.
Değil mi? Çok iyi oluyor.
Hı hı.
Vallahi.
YouTube'a kayıt yapıyor ona göre.
Ha vallahi bak. Kayıt
Şimdi zor geliyor oradan buraya gelmek.
Hı?
Bak.
Zor geliyor oradan buraya gelmek.
Limonu yiyorum.
Nereden buraya?
Yemeğe buraya gelmek sıkıntı oluyor bana.
Hı.
Ne? Ne? Oha. Çekilin bakalım. Çekil. Çek. Anne yoğurt koymamış mı?
Bundan koy.
İnşallah şey olmaz valla.
Hiçbir şey olmaz.
Şu yoğurdundan.
O yumurtası yalnız çok karıştırma. Şuradan kenardan al bakayım.
Anne ama yoğurt yok, yoğurt yok, yoğurt.
Bu yoğurt işte.
Hangisi?
Bu yoğurt işte. Şuradan kenarından koy bakayım. Heh.
Koyuyorum. Kenardan çırpının yoğurdundan koydum.
Saat 7.30.
Kenarcığından.
Daha var. Çeyrek 10 varken orada olmam lazım.
Almıyorum. Çok sıcak.
Benim buradan gitmem 5 dakika. Bisiklet gidiyorum ya. 5 dakika.
Sen dün görecektiniz orada. Bütün gün çöp park aldık. Ben anons ediyorum, onlar onu yapıyor. Ben anons ediyorum, onlar onu yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Bunu da yeni yaptım. Daha 10 gün falan oldu. Valla ben baktım olmaya başlamış sanki.
Anne.
Biraz acı. Olmaya başlamış gibi daha tam olmamış ama ben dayanamıyorum böyle şeye.
Savaş anlat şunu.
Acı.
Ya bana biraz acı geliyor. Acıyı sevdiğim için.
Evet, ben acı yiyemediğim için.
Koyayım ablacığım, ne oldu?
Sen kalkma istersen.
Çok mu acı?
Olsun canım, otur sen.
Şey, şey acıdır ama şu bak sarılardan yesen çok tatlıdır.
Allah çok az alırlar.
Hiç acı değil.
Ya bana da normal geliyor çünkü ben de acıyı sevdiğim için.
Ya anlatma.
Kim suyuna bakayım ben
Ben tatlı seviyorum. Birazcık ben aslında soğan severim. Soğan tek atabilirim. Böyle mantıklı bir şey sanki.
O kadar acı gelmedi.
<laughs> Yok. Yoğurt getir bana yoğurt. Hayır.
Ben dayanamıyorum işte. Kışa açacağım dedim.
Anne.
Dayanamadım.
Anne kalkmışken bari yoğurt getirseydin.
Yoğurt anneciğim hepsiyle çılbır yaptım. Ben daha hiç markete gitmedik.
Hayır.
Evet.
O yüzden onunla idare edeceksin.
Markete ne zaman gideceğiz?
Bugün olmaz, yarın da belli olmaz, yarın belki.
Bugün. Bugün.
Aa,
E hadi ye be.
bugün olmaz.
Anne o zaman o yoğurtlar nerede?